Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere beleş maç özeti veya golleri nasıl bulabiliriz onu göstereceğim. Bir desimetre uygulamasını Store'den indirebilirsiniz. Buraları hızlandıracağım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi uygulamaya girelim. İzin vere basıyoruz. Seç. Evet, oluştur. Buradan istediğiniz Süper Lig maç özetini yazın. Video yazan tıklayınız. Okla gösterdiğime tıklayın. Feghouli'nin golünü açacağım şimdi.
Emre Taşdemir. Emre aradan bıraktı Onyekuru'ya. Onyekuru ceza sahası dışına. Feghouli vurdu. Feghouli!
Okla gösterdiğim yere tıklayın.
Enfes gol! Harika gol!
Az megabayt olan gol pozisyonu, fazla megabaytlı olan ise maç özetidir. Evet, şimdi yüklenmiş mi diye bakıyorum. Evet, galerime gelmiş, kalitesi de iyi.
Emre Taşdemir. Emre aradan bıraktı Onyekuru'ya. Onyekuru ceza sahası dışına. Feghouli vurdu. Feghouli! Enfes gol! Harika gol!
Evet, bu videonun sonuna geldik agalar, videoyu beğendiyseniz videoya atıp kanala abone olmayı unutmayın.